Ankara Gündemi programından herkese merhaba. Bugün H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu konuk ediyoruz. Ömer Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Ankara'da son iki gündür H D P İl Başkanlığı önünde önemli gelişmeler yaşanıyor. Polisle H D P'li üyeler arasında yaşananlar son iki gündür sosyal medyaya sıkça yansıdı. Bu konuyu konuşacağız ki Ömer Bey de oradaydı son iki gündür. İkinci konuşacağımız konuysa infaz yasasının hem getirdikleri hem de getiremedikleri, kimler bu yasadan yararlandı ve kimler yararlanamadı. Bu konuları konuşmaya başlıyoruz şimdi. Ömer Bey şöyle başlamak istiyorum. Sanıyorum çarşamba günü e, H D P Ankara İl Yöneticileri H D P'nin kayyum atanan belediyelerine tepki amacıyla e, buluştular H D P Ankara İl binasının önünde. Ancak orada bir basın açıklamasına izin verilmedi. Bundan sonrasını sizden dinleyelim adım adım.
Tabii efendim. Şimdi kayyım atamalarına yönelik yurdun dört bir tarafında il ve ilçe binalarımızda açıklamalar yapılıyor. Bu çerçevede Ankara il binamızda da çarşamba günü bir açıklama yapmayı düşündük ve il yöneticilerimiz, M Y K üyelerimiz e, ve üyelerimizle beraber bu açıklama yapıldı. E, bu açıklama e, il binasının önünde yapılmak istendi daha doğrusu ve e, yetkililerle e, bir temas kurulması istendi ama inanılmaz bir şekilde daha apartmanın e, merdivenlerinden aşağı inmeden e, il eş başkanımız e, Vezir Bey e, gözaltına alındı, darp edilerek gözaltına alındı, üyelerimiz gözaltına alındı, avukat arkadaşlarımız gözaltına alındı. Çok sert, e, hukuk dışı bir muamele yapıldı. on iki gözaltı vardı, altı arkadaşımız yaralandı. Yaralanan arkadaşlarımız arasında ameliyatlı olan kişiler vardı ve bu insanlara gözaltında çok kötü muamele edildi. Küfürler, hakaretler, darplar, ameliyatlı olan kişilere de ayrıca darplar yapıldı. E, ve daha sonra arkadaşlarımız e, gecenin ilerleyen saatlerinde serbest bırakıldılar. Ama e, evet, evet e, ve sonrasında biz e, ertesi gün tekrar bir açıklama e, yapmayı kararlaştırdık.
Kim gözaltına alındı on iki kişi?
E, ben ve vekil arkadaşım Kemal Peköz de oradaydı ikinci gün. İlk gün biz e, bu olaydan sonra oraya varmıştık. İkinci gün ise basın açıklamasında oradaydık ve e, tekrar bir il binası önünde bir açıklama yapmak e, isteğimizi beyan ettik. E, onlarca e, polis gelmişti. E, ve onlarca polis arabası e, her tarafı doldurmuştu. Sanki ne olacak? İl binası önünde bir basın açıklaması yapılıp dağılacak. E, bu kadar basit bir şey ama o il binası önünde kıyamet kopmuştu. Bir sürü polis arabası, otobüsler, şu bu e, ve e, biz bir diyalog kurduk. Basın açıklamamızı e, kısa bir süre yaparak bu işi bitireceğimizi söylememize rağmen polis müdürleri izin vermedi ve e, konuşmalarımız sonrasında iki vekil ve iki eş başkanla beraber bu açıklamayı il binası önünde yapmayı e, kararlaştırdık ve e, bu şekilde bir uzlaşı oldu. Ama işin ilginç tarafı, biz e, bina önünde iki vekil ve eş başkan olarak açıklamayı yaparken bile büyük bir tahammülsüzlük sergilediler. Oradaki otobüsleri çalıştırdılar, gürültü yapmaya çalıştılar. Biz e, sesimizin duyulmadığını, zaten kısa sürecek bir çalışma e, için bunu yapmamaları gerektiğini, arabaların kontağını kapatmaları gerektiğini söylediğimiz halde yapmadılar. Birisini kapattı, öbürsünü açtı ve inat ettiler. Ya hani e, kısa açıklama olacak, kapatın, beş dakika içinde bitecek e, dedik kendilerine ama dinlemediler ve bir inat mevzusu haline getirdiler.
Müzik mi çalındı?
Ben de konuşmaya başlayınca bunun e, ilkelce bir tavır olduğunu söyledim ve
Ömer Bey, müzik mi çalındı arabalardan?
söyledim e, ve bunun üzerine e, zorlarına gitti ve üzerimize yürüdüler. Polis müdürü senli benli hitap ederek konuşmayı bitirmem gerektiğini söyledi. Polisler etrafımıza toplaştı. İtiş kakış yapmaya başladılar. Bizim hiçbir kimseye bir fiili e, e, durumumuz olmamasına rağmen bizi itelemeye, kakalamaya başladılar ve ardından görünmeyen alanlarda alttan e, tekme atmaya çalıştılar. Ben gerçekten gözlerime inanamadım, e, yaşadıklarıma inanamadım. Bir milletvekili olarak, dokunulmazlığı olan bir milletvekili olarak, e, on binlerce kişinin oyunu almış bir milletvekili olarak e, polis resmen bana saldırmaya çalışıyordu. E, bunu gizli saklı yapmaya çalışıyordu e, ve bizi e, alandan götürmeye çalışıyordu. E, bu arada bir arbede yaşandı. İl eş başkanı Vezir Bey arkadaşımıza saldırdılar e, ve alandan uzaklaştırdılar ve bize e, o alanda açıklama yaptırmayacaklarını söylediler. Bir e, müddet gerilim yaşandı. Daha geride yapacaksınız. İşte eski yaptığınız yerde yapmayacaksınız gibi. Yine çocukça tavırlarına devam ettiler. İki metre önde, iki metre arkada yapacaksın tartışması yaşadık. Böyle çocukça tavırlarla e, hukuksuzluklarını ve dayatmalarını devam ettirmeye çalışıyorlardı. Bunlar gerçekten...
Araya girmek istiyorum Ömer Bey.
Buyurun.
Şimdi siz açıklama yapmadan önce iki vekil ve iki kişi daha açıklama yapmanıza izin verdiler. O zamana kadar bir olay meydana gelmemişti.
Evet.
Daha sonra, yani o gün için en azından.
O zamana kadar, evet.
Daha sonra
O gün içinde
e, polis arabalarından müzik sesi mi gelmeye başladı? Yani böyle bir durum mu oldu? Ve ondan sonra herhalde sizin bu darp edilme görüntüleriniz ortada.
evet biz e, bize açıklama e, üyelerimizle birlikte bina önünde açıklama yapma izni verilmeyince biz e, sadece iki vekil ve eş başkanlar olarak bina önünde açıklama yaptık. E, böyle bir e, uzlaşma sağlandı. E, o zamana kadar konuşuyorduk ve arkadaşlarımız da bina dışına bile çıkamıyorlardı. E, kapının önüne gelen polisler bunu engelliyorlardı. Biz de zaten hani sadece bir diyalog konuşması yaptık. Herhangi bir olay falan da olmadı. Kesinlikle öyle bir şey de olmadı. Biz iki vekil olarak aşağı indik ve e, polislerle bir e, uzlaşı toplantısı yaptık. E, sonunda da aramızda karar kıldık. Evet tamam, üye arkadaşlarımız katılmasın. Biz iki vekil, iki eş başkan olarak açıklama yapalım dedik. Yani sonuçta biz de bir adım atmış olduk. Tamam, açıklamamızı yapalım. Üye arkadaşlarımız olmayabilir ama biz bu açıklamamızı yapalım dedik. Ama buna bile tahammülleri olmadı. Biz açıklama yaparken araba çalıştırıyor, araba gürültüsü yapıyor. Ya lütfen arkadaşlar kapatın şu araba kontaklarını, zaten uzun sürmeyecek diyoruz. Yine bu tavırlarında ısrar ediyorlar. Ee, ve e, tahammülsüz olduklarını, e, kin ve nefret dolu olduklarını gösteriyorlar. Çünkü burada hasmane bir tavır var. Burada ben kendilerine daha sonra e, konuşma yaptığımda da söyledim. E, emir kulu olmayın dedim. Bakın hukuk devletinin görevlisi olun. Biz dedim e, sizin bu tek parti devletinin e, görevlisi olma halinizi kabul etmiyoruz. Tek e, e, bir partinin kulu kölesi olarak çalışıyorsunuz. Hukuk devletinin polisi olun diyerek kendilerine birçok hatırlatmalar yaptım ve bu yaptıkları davranışların ileride yargılanmayla sonuçlanacağını ayrıntılı bir şekilde ben orada konuşma e, yaptığımda da hatırlattım. Tabii bize müdahale ettikten sonra e, itiş kakışlar esnasında bir takım konuşmalar kayda da giremedi. Ajanslar e, oradan ayrılmak zorunda kaldı. Gazetecileri de oradan ayırdılar. Ve biz ve e, polisler olarak kaldık. Gazeteciler de orada çekim yapma imkanı bulamadılar. Gazetecilik yapamadılar. Binanın üstünden ancak çekimler oldu. Tamamen bir polis devletinde olduğumuzu görüyoruz. E, düşünün, milletvekiline saldırmaya cüret edebilen polisler var. E, ve e, gayet saygısız bir şekilde milletvekiliyle konuşan e, polis müdürleri var ve kendilerini e, sorgulanamaz hisseden polisler var maalesef karşımızda.
Peki bu daha önce olmuş muydu size yakın size yakın müdahale daha önce olmuş muydu?
Bu kabul edilir bir durum değil.
Çünkü biz başka eylemlerde de sizi takip ettik.
E,
Çembere alıyorlardı sizi, bir alan için izin veriyorlardı ama bugün böyle bir yakın teması ben hani belki de ilk kez gördüm.
evet, e, bize evet e, öncekinde e, e, bir çembere alma durumu, müdahale etmemeye çalışma hali vardı ama bu sefer işin dozu artmıştı ve e, bir müdahale etme isteği vardı. Yani düşünün, yakın temastasınız, alttan e, tekme vurmaya çalışan polisler var karşınızda. Ben gerçekten şaşırdım yani bu pervasızlık karşısında e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Biz kimseye e, hiçbir fiili mu, e, muamelede, müdahalede bulunmamamıza rağmen her türlü e, hukuksuz müdahalede bulunmaya çalıştılar, e, tavırlarda bulunmaya çalıştılar. Kendilerine uyarıda bulundum. Yani bu e, hukuk devletinin polisi olmaları gerektiğine dair birçok uyarıda bulunduk ama e, tavırları çok çirkindi. E, bu da aslında ülkenin geldiği yeri gösteriyor. Millet, millete yaptıkları müdahaleden e, bıkmam, e, şey yetmemiş ve e, milletin vekiline saldırmayı düşünüyorlar. E, giderek artan bir doz var karşımızda maalesef. E, bu e, iyi bir haber değil. E, bu bundan sonrası için de iyi bir haber değil. E, milletvekillerine saldıracak kadar cüret sahibi olmuş bir ülkede e, gerçekten e, hukukun zerresinin kalmadığı apaçık ortada. Ama biz
Peki toplumun buna tepkisi nasıl sizce?
efendim
Toplumun buna tepkisi nasıl sizce?
e, yani biz e, bu görüntüleri seyrettikten sonra önemli bir tepki oldu. Bunu gördük. Sosyal medyada da önemli bir tepki oldu. Yüz binlerce kez e, görüntüler izlendi ve insanlar, e, binlerce insan bana geçmiş olsun mesajı iletti. E, bunu tabii ancak e, e, sosyal medyada insanlar izleyebiliyorlar. Ana akım medyada e, milletvekiline saldıran polis görüntülerini izlemek e, mümkün değil ama bunlar artık e, çok sıradanlaştı maalesef. E, ben e, toplumun e, bu hali gördükçe tepkisinin artacağını düşünüyorum. AK Parti'yi şuursuz bir şekilde destekleyenler de bu, bu desteklerini yavaş yavaş bitirecekler ve bu hukuksuzluğa karşı seslerini yükseltmeye başlayacaklar. Belki bu çok hızlı olmayacak ama toplumun e, maşeri vicdanı artık bunları kabul etmeyecek. Çünkü gerçekten çığırından çıkmış hadiseler bunlar. E, bir toplum düzeni içinde kabul edilecek hadiseler değil. E, darp edilen parti yöneticilerimiz, e, İl binamızın önünü polis karargahına, karakoluna çeviren emniyet görevlileri ve milletvekiline saldırmaya cüret edebilecek polis memurları gelinen halin son manzarasını çok net bir şekilde gösteriyor.
Peki diğer muhalefet partileri size destek veriyor mu bu konuda?
Yani muhalefet partilerinden bireysel destekler geldi. C H P ve Deva Partisi milletvekilleri ve yöneticilerinden destekler geldi. Bunun kabul edilemez olduğunu söyleyen arkadaşlarımız oldu. Ben bunun giderek daha da kuvvetleneceğini düşünüyorum. Herkese de şunu söylemek lazım. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın kimse demesin lütfen. Bugün bana dokunan yarın kendilerine dokunur. E, Tüm muhalefet parti vekillerine bunu hatırlatıyorum. E, Ve tüm kamuoyuna da susma, sustukça sıra sana gelecek lafını tekrar hatırlatıyorum. Sustukları takdirde e, bu baskılar daha da azgınlaşmış bir şekilde devam edecektir maalesef.
Peki infaz yasası konusuna geçelim. Geçtiğimiz ay pek çok tutuklu tahliye oldu. Ancak tahliye olamayanlar da var. Siz onların hikayelerini anlatıyorsunuz Twitter hesabınızda. Hatta çok fazla böyle hikaye yer veriyorsunuz. Nedir orada durum? Kimler tahliye olamadı ve somut örnekler nelerdir sizin gördüğünüz ihlal tırnak içinde söyleyebileceğiniz?
Tabii. Efendim, infaz yasası adil ve eşitlikçi bir yasa olmalıydı. Bakın, infaz yasasının adil olmamasının son etkisini bugün gördük. Ee, bir hasta mahpus vardı, Sabri Kaya diye. Uzun bir süredir takip ediyordum. Osmaniye cezaevindeydi. Yıllardır e, hasta bir kişiydi. Kalp kapakçık e, değişimleri, ameliyatları geçirmiş. Cezaevinde takibi mümkün olmayan bir kişiydi. Ama inatla, ısrarla bu insanı cezaevinde tutmaya çalışıyorlardı. Cezaevi yönetimini kaç kez aradık. E, hastane yetkilileriyle kaç kez görüştük. Bir doktor ve insan hakları savunucusu olarak cezaevinde bulunmaması gereken bir insan olduğunu anladım ve e, bu kişinin ölmesi e, halinde çok büyük bir sorumsuzluk olacağını, çok büyük bir vebal olacağını yetkililere de ilettim ve e, dün e, bu e, mahpus hastanede e, tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak vefat etti. Bu kişi eğer infaz yasası adil ve eşit olsaydı infaz yasasıyla tahliye olacak. Bakın size canlı bir örnek veriyorum. Onun gibi daha çok kişi vardı. Kanser hastası kişiler, e, başka kronik hastalığa sahip olan kişiler acımasızca sadece siyasi düşüncelerinden dolayı cezaevinde tutuldu. Çocuklu kadınlar,
Kimler tahliye oldu, kimler tahliye olamadı burada Ömer Bey?
efendim hırsızlık suçundan e, içeri girenler, gaspçılar, zimmet suçundan girenler, e, mafya liderleri, genel olarak bunlar e, tahliye oldular. Zaten biz bu yasanın özel bir yasa olduğunu net bir şekilde anladık. Bir çakıcı yasasıydı. Net bir şekilde bu ortaya çıktı. Çakıcının çıkması için diğerleri de bir miktar ondan faydalanmışlar. Aynı suç gruplarına yakın kişiler. Ama e, adil olmayan yargılanmalarla yargılanan siyasi mahpuslar acımasızca risk gruplarında olmasına rağmen, hasta, yaşlı, çocuklu anneler e, olmasına rağmen bu insanlar serbest bırakılmadı. Bakın e, bir e, H D P üyemiz var Gaziantep'te. yüzde doksan sekiz engelli çocuğu var bu annenin ve e, anne yedi aydır iddianamesi bile hazırlanmadan cezaevinde tutuluyor. Hiçbir insaf ve vicdanın kaldıramayacağı bir şey bu. yüzde doksan sekiz engelli bir anne yedi aydır bomboş yere cezaevinde tutuluyor. Sırf cezalandırma olsun diye. Hakkında daha bir iddianame bile yazılmamış. Bu gerçekten zalimliğin e, had safhaları. Bu kişiler de infaz yasasından faydalanamadı. Düşman muamelesi gördüler. Hasmane bir muamele gördüler. E, cinsel suçlar, uyuşturucu suçlarla bir tutuldu düşünce suçluları ve e, sadece siyasetle uğraşan, düşünce üretmeyle uğraşan insanlar acımasız bir şekilde cezaevlerinde tutuldu. E, biz bu yasanın adil ve eşit olması için çok büyük gayret gösterdik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ama iktidar Cumhur İttifakı ile M H P ile kararını vermişti. İnsafsız bir yasa çıkarmak için, kendi suç gruplarına e, ait kişileri kurtarmak için bu yasayı çıkarmaya karar vermişti. E, ve sonuçta böyle oldu. Ama vicdanlar bunu kabul etmiyor. İnsaf ve merhamet duyguları bu, bu hali kabul etmiyor. Anayasa Mahkemesi'nde biliyorsunuz şu anda. Anayasa Mahkemesi'nin en azından iptal etmesi gerekiyor ama bu noktada da şu anda e, bir e, sonuç yok. E, İnsan belki Anayasa Mahkemesi aylar sonra bu konuda bir karar verecek. Ne zaman karar vereceğini bilmiyoruz. Ama kaldırılabilir bir durum değil bu hal. E, zaten yasa ayrımcı bir yasaydı. E, ikinci husus, koronavirüs dolayısıyla bu ayrımcılık e, hastalık da olsa devam etti. Üçüncü bir husus, riskli gruplar da e, maalesef bu ayrımcılığa dahil edildi. Anayasa Mahkemesi'nden bir sonuç bekliyoruz. Sonuçta eğer ülkede bir anayasa varsa, bir anayasa mahkemesi anayasaya göre karar verecekse mutlak surette bu yasayı iptal etmesi ve genişletmesi gerekiyor. Böyle hasmane bir tavırla, insanları cezaevinde ölüme terk eden bir tavırla bir yasa olamaz. Şu anda cezaevlerini yakından takip ediyorum. Birçok cezaevinde koronavirüs vakası çıkıyor ve Adalet Bakanlığı bunları gizlemeye çalışıyor. Bakın tek yaptığı iş gizlemek, bu vakaları söylememek.
Elinizde vaka sayısı var mı?
Bizde net bir vaka sayısı yok çünkü cezaevleri e, ne hakim durumda değiliz ama bize gelen birçok vaka ihbarı var. Bunları zaten biz kamuoyuna bildirdikten sonra Adalet Bakanlığı açıklama yapmak zorunda kalıyor. Bu çok net bir şekilde trajikomik bir haldeki olan bir durum. E, hatta verdiğimiz doğru bilgiler için biliyorsunuz hakkımızda soruşturma açıldı. E, bunun gibi şeyler sergilendi. Yine e, şu anda Silivri cezaevinde büyük sorunlar var. yedinci bölüm ve sekizinci bölümde birçok vaka var. Ee, insanlar çok tedirgin. İnanın ki mahpuslar ve mahpus yakınları çok tedirgin. İçeride o, e, ölüme terk edildiklerini düşünüyorlar. Kurban olarak seçildiklerini düşünüyorlar. Mahpus yakınları çırpınıyorlar adeta. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Sincan cezaevinde üç dört gün önce bir büyük zehirlenme vakası oldu. İnsanlara kokmuş yemek vermişler ve yüz elli kişi zehirlendi. Gerçekten çok ağır sağlık sorunları yaşadılar. E, ve sonrasında e, yapılan doğru dürüst bir sağlık yardımı yok. E, şu anda cezaevleri infaz yasası sonrası e, sos vermeye devam ediyor.
Peki Ömer Faruk Gergerlioğlu, çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.